Minişler, okullar açılıyor. İyi seyirler. Oha, B sınıfına düşmüşüm. İnanamıyorum. Benim A sınıfında olmam gerekiyordu. Bütün gün televizyonun karşısında oturmak yerine okula gelmek mi? Ben televizyonu özleyeceğim. Okula gelmek istemiyorum. Neyse hemen şurada onun en arka sıralardan birine oturalım. Kimse beni görmesin. Çünkü telefona bakacağım derste. Günaydın. Ya Allah aşkına opera mı çalışıyoruz burada? Benim için opera hayat demek canım benim. <sighs> Seninle ne yapacağız Diken ya? Allah aşkına ya. Kanka! Kanka gel yanıma hemen. Hemen geliyorum kanka. O B sınıfına düşmüşüm. İnanamıyorum. Yum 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 yum. Günaydın. Küpelerimi beğendin mi? Kız sen ne ara küpe taktırdın ha? Bilmem. Taktırdım işte. Şu eziğin yanında durmayacağım. Durma ha. Kanka. Kanka. Hmm. Seni çok özlemişim kanka. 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 Kanka ne yapalım? Gel şuraya geçelim. Tamam geldim kanka. Umarım iyi geçer. Hı. Bak bak bak. Bak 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 bak. Yine mi ezik? Bak. Merhaba kanka. Merhaba. Woo! Arkadaş siz ne, ne ara geldiniz ya? İlk gelirim diye heveslenmiştim ben, ben de. Ayıp. Ne ayıbı be?
Manyak mısın sen? Sen nereden duydun? Duydum işte kapının önünden. Ama bence manyaksın. Merhaba Karamel. Merhaba. Uhi, okul birincisine merhaba deyin. Eğer okul birinci olsa, birincisi olsaydın A sınıfa düşersin. Düşerdin. Burası B sınıf. Neyse. Uy. Burası da iyiymiş. Aranızda beni tanıyan var mı? Ben seni tanımıyorum. Çünkü ben yeni geldim. E ben buradan nasıl göreceğim? Gör işte. Salak mısın sen? Gör işte. Merhaba çocuklar. Ben sizin yeni İngilizce öğretmeninizim. İlk dersimiz İngilizce. Ders bittikten sonra are at the best. Evet. Ee, sıra sende meyve suyucum. Tamam. Okumaya başla bakalım. Are the fox is the ee, kızım okusana. E, tamam. E, ve ne, ne ve ki kızım? Ee, sana işim düşecek. Tamam. Sıradaki dersiniz matematik, öğretmeyi üzmeyin. Günaydın çocuklar. Evet, şimdi tahtaya birkaç soru yazacağım. Siz de bileceksiniz. Evet, bu sorunun cevabı ne? <laughs> Söyle kızım. üç yüz beş. Hayır kızım. üç yüz beş olmayacak. Çilek kızım söyle. E, altmış altı çarpı altmış. Cevabı ne ya? altmış altı e, yazmıyor canım. Başka bir soru yazacağım. Evet. yüz on iki. Aferin kızım. Evet. yüz on ikiyi aradığımızda neler gelir?
Ee, çocuklar bunları bilmiyor musunuz ya? Ambulans gelir. He. Sizinle işimiz çok he. Vallahi size öğreteceklerim bu kadar. İstifa ediyorum vallahi ya. B sınıfındakiler çok yaramaz diyeceğim. Size çok fazla şeyler öğretecekler. Hayır. Günaydın çocuklar. Şimdi sınıf başkanlığı seçimleri yapılacak. Ee, tene, biz seçmiştik. Müdür karar vermişti. Bugünkü başkanımız Tarçın. Yaşasın. Hı hı. Tarçıncığım sen artık sınıf başkanısın. Tamam öğretmenim. Herkes yemeğini çıkartsın ve yemeğini yesin. Canım ne yemeği, daha öğle arası olmadı. Herkes yemeğini çıkartsın. Ne? Herkes yemeğini çıkartsın. Çocuğum sen öğretmen değilsin. Otur yerine. Öf. Bir dahaki derste görüşürüz çocuklar. Ne biçim bir şeydi bu ya. Evet. Hadi çıkalım. Bence de. Biri masayı mı oynattı? Bir ses çıktı da. Sanırım. Ee, evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar bu videoyu çekmemin sebebi yakında okullar açılıyor. Hatta yarın okullar açılıyor arkadaşlar. Ne düşündüğünüzü alta yazarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.